Engelli veyahut şehit yakınlığı durumu, gazi yakınlığı durumu var mı?
Yok.
Ev kaç artı kaçtı?
3+1.
Ailenin gelir durumu nedir aylık?
Aylık iki kişi asgari ücretle.
İlerle.
Sizleri daha iyi anlamak adına.
İçeri alabilir miyim sizi?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evde kaç kişi kalıyorsunuz?
Eşimle benim. Başka kimse yok.
İki kişisiniz.
Evet.
Eşiniz çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Geliriniz var.
Çok şükür çalıştığı kadar gelirimiz var.
Ev size mi ait?
Yok, kiracı.
Kiracısınız. Eşiniz emekli mi? Çalışıyor mu?
Yok, çalışıyor.
Çalışıyor. Asgari ücretle mi çalışıyor?
Asgari ücret fabrikada çalışıyor.
Herhangi bir kronik rahatsızlığınız var mı? Engelli birey var mı hanede?
Benim eşim astım hastası. Kalpte biraz sorun var. O da nefes hastası.
Allah şifa versin.
Bizlere iletmek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Herhangi bir ricanız var mı?
Yok, sağ olun, teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
İyi günler dileriz. Sağ olun.
Gelseydiniz bir çayımı kahvemi içseydiniz.
Çok teşekkür ederiz. Evet.